Avrupa Batı Trakya Türk Federasyonu, Avrupa'dan yabancı uzmanların katılımıyla Batı Trakya'ya keşif ziyareti düzenledi.
Avrupa Batı Trakya Türk Federasyonu, dört Mart iki bin yirmi dört tarihinde Avrupa'dan akademisyen ve uzmanların yer aldığı bir heyetle Yunanistan'ın Batı Trakya bölgesine keşif ziyareti düzenledi. A B T T F'yi temsilen Uluslararası İlişkiler Direktörü Melek Kırmacı Arık'ın iştirak ettiği keşif ziyareti heyetinde Avrupa Azınlık Sorunları Merkezi Dan Alman Azınlıkları Sorunları Bölümü Başkanı ve Güney Danimarka Üniversitesi Öğretim Üyesi Doçent Doktor Martin Klatt ile Bulgaristan Ulusal Tarih Müzesi'nden Petranka Nedelcheva ve Magdalena Marinova yer aldı. A B T T F'nin organizasyonu ve hazırladığı program çerçevesinde heyet ilk olarak Gümülcine seçilmiş müftüsü ve Batı Trakya Türk Azınlığı Danışma Kurulu Başkanı İbrahim Şerif'i makamında ziyaret ederek Batı Trakya Türk toplumunun dini özerkliğinin sistematik olarak ihlal edilmesi ve din alanında yaşadığı sorunlar hakkında bilgi edindi. Hemen ardından Batı Trakya Türk toplumunun siyasi alandaki temsilcisi olan Dostluk Eşitlik Barış Partisi'nin Gümülcine'deki genel merkezini ziyaret eden heyete burada, Batı Trakya Türk toplumuna mensup siyasetçilerin hedef gösterilmesi ve Yunanistan genelinde bağımsız adaylara da uygulanan yüzde üçlük seçim barajı ile ilgili sorunlar aktarıldı. Heyetin Batı Trakya Azınlığı Yüksek Tahsilliler Derneği, Batı Trakya Azınlığı Kültür ve Eğitim Şirketi ve Batı Trakya Türk Öğretmenler Birliği'ni ziyaretlerinde, Batı Trakya Türk toplumunun eğitim alanında yaşadığı sorunlar ve bu kapsamda özerk statüdeki Türk ilkokullarının kapatılması ve Yunan makamlarının bölgede iki dilli Türk azınlık anaokulu açılmasına izin vermemesi dile getirildi. İsminde Türk kelimesi geçtiği için kapatılan Gümülcine Türk Gençler Birliği'ni ziyaret eden heyet, derneğin tarihçesi ve faaliyetleri hakkında bilgi aldı. İskeçe seçilmiş müftüsü Mustafa Trampa ile makamında görüşen heyete müftülüğün çalışmaları aktarıldı. Trakya'daki müftülüklerin modernleştirilmesi başlıklı yasa ile Batı Trakya Türk toplumuna ait müftülüklerin özerk yapılarının tasfiye edilmeye çalışıldığı ifade edildi. İskeçe Türk Birliği'ni ziyaret eden heyet, isminde geçen Türk kelimesi nedeniyle kapatılan derneğin kırk yılı aşkın süredir devam eden hukuk mücadelesi ve Yunanistan'ın Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin aleyhindeki ilgili kararını on altı yıldır uygulamaması hakkında bilgi edindi. Gündem ve Millet gazetelerini ziyaret eden heyete, Yunanistan'daki ana akım medyada Batı Trakya Türk toplumunu hedef alan ayrımcılık ve nefret söylemi hakkında bilgi verildi.